Merhaba arkadaşlar, Elementler Kimyası ünitesine elementlerin elde ediliş yöntemleri, alaşımların kullanılma yerleri ve alaşımların özellikleriyle devam ediyoruz. Öncelikle elementlerin elde ediliş yöntemleri. Elementlerden özellikle metallerin elde ediliş yöntemlerinden bahsedeceğiz. Metallerin ana kaynağı yer kabuğu yani litosferdir. Tabii ki metallerin elde ediliş yöntemlerini anlatırken kullanacağımız cevher, mineral gibi kavramlar var. Öncelikle bunları tanımlayalım. Az önce de ifade etmiştik, bütün metallerin kaynağı yer kabuğu yani litosferdir. Mineral ise doğada bulunan belirli bir kimyasal yapısı olan, düzeni olan, genelde katı halde bulunan ve homojen özellikte olan, katı olan maddelere mineral diyoruz. Elde edilmeye değer miktarda bir veya birden çok metal elementi içeren minerallere de cevher ya da filiz diyoruz. Az önce de ifade etmiştik, minerallerin büyük bir kısmı slayttaki resimlerden de görüldüğü gibi kristal yapıdır. Örneğin kuvars minerali, bor minerali, opal minerali. Opal minerali süslemelerde, süs eşyalarında, yüzüklerde, kolyelerde renkli taş olarak çok kullanılır. Yine topaz minerali arabaların bujilerindeki beyaz kısmında kullanılır. Yalıtkan bir maddedir. Yine günlük hayatta kullanılan, bayanların süs eşyası olarak kullandığı yine elmas, zümrüt. Bunlar kristal yapılı minerallere örnek olarak verilebilir. Başlıca mineralleri söyleyecek olursak bilmemiz gereken minerallerin başında boksit gelmekte arkadaşlar. Boksitin borla gördüğünüz gibi bir alakası yok. Alüminyumun bir mineralidir. Alüminyum oksidin 2 mol, tabii ki mol başına 2 mol hidrat suyu içeren bir mineralidir. Hematit Fe2O3 yine bilinmesi gereken bir mineral. Manyetit arkadaşlar Fe3O4 manyetik özelliğe sahip. Şöyle oklarla gösterelim. Fe3O4 manyetik özelliğe sahip bir mineral manyetit. Bileşik oksittir. Yine arkadaşlar çinko belent özellikle katot tüpünde de kullanmıştık onu. Parıldamayı yapıyordu. Sürülen o tüpün yüzeyine sürülen kısımdı. Çinko sülfür, diğer ismiyle belent. Yine demirin bir minerali olan pirit. Kalsit yani kalsiyum karbonat cam yapımında, kille karıştırılarak çimento yapımında karşımıza çıkıyordu. Magnezyum karbonat manyezit, kalsiyumun magnezyumla oluşturduğu yine karbonat anyonuyla oluşturduğu yapı dolomit. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bunun dışında sodyum klorürün mineral ismi görüldüğü gibi halit, potasyum klorürün mineral ismi de silvit. Yani bunun dışında görüldüğü gibi çok mineral var ama bunlar özellikle karşımıza çok çıkacak olan mineraller. Bunların genel olarak isimleriyle kupriti yine ilave edelim buna. Kupriti bilmekte fayda var. Daha sonraki derslerimizde elementlerin çeşitli özelliklerinden bahsedilecek. Bu mineraller yer yer yine orada da karşımıza çıkacak.
Şimdi cevherden metal elde etme sürecinin aşamalarını, basamaklarını görelim. Birinci olarak kırma öğütme, başa geleceğim tekrar. İkinci olarak zenginleştirme, üçüncü olarak kavurma, dördüncü olarak da indirgenme metoduyla saf metali elde edebiliyoruz. Şimdi sırasıyla bunları görelim. Birinci olarak kırma ve öğütme. Tabii ki slayttaki resimden de görüldüğü gibi burada iri parçalar var, burada cevherler var. Bu cevherler bu makineden geçerek toz haline daha küçük yapılara getiriliyor. Tabii toz haline getirirken istenmeyen madde ana başlığında söylediğimiz ganklar uzaklaştırılıyor. Bu gank dediğimiz maddenin içerisinde cevherlerin yapısında tabii ki litosferden yani yer kabuğundan çıkarırken kum, kil, granit gibi çeşitli istenmeyen maddeler karışmıştır. Bunlara gank dendiğini az önce de ifade etmiştik. İşte kırma öğütme işlemi sırasında bu gankların büyük bir kısmı uzaklaştırılmış oluyor. Tabii ki tamamen yani %100 seviyede uzaklaştırılamıyor ama kırma, öğütme ve küçültme sırasında bu işlem gerçekleşiyor. Kırma öğütme sırasında tabii ki şöyle bir cevher parçasını düşünelim. Şu anda bunun iç kısmı yani şu kestiğim yer arkadaşlar havayla temas etmiyordu. Yani bir oksitlenme ihtimali yok. Dolayısıyla kırma sırasında bu iç kısımlar da artık havayla temas ettiği için temas yüzeyinde artış gerçekleştiğinden dolayı arkadaşlar burada bir oksitlenme gerçekleşebilir. Genelde en son kırma veya en son öğütme esnası sırasında bu işlem su ya da hava ile teması kesecek bazı yağ gibi, sıvı yağ gibi maddelerin içerisinde gerçekleşiyor ama genelde oksitlenmeyi engellemek için bu işlem su altında gerçekleştirilir ve slaytta da görüldüğü gibi gangın büyük bir kısmı makinenin diğer tarafına atılıyor. Burada da toz haline getirilmiş cevherleri görüyoruz. Tabii ki toz haline getirilen bu cevherde hala da istenmeyen maddeler var. Bunların da arkadaşlar uzaklaştırılması gerekiyor. Şimdi biraz daha detay bir işlem yapıyoruz. Zenginleştirme. Yaptığımız işlemdeki zenginleştirmekten kastımız şu arkadaşlar. Örneğin bu şu anda cevherin içerisindeki safsızlık oranı %60 olsun. Bu gankların daha da uzaklaştırılarak bu safsızlık oranını %80'lere, %90'lara çıkartmayı hedefliyoruz. Yani zenginleştirmeden kastımız bu. Yani istenmeyen maddeyi öteliyoruz. Bunun için kullanılan metotların başında slaytta da görüldüğü gibi yüzdürme, yani flotasyon, daha çok yüzdürme karşımıza çıkar. Yine yoğunlukla ayırma maddenin, cevherin durumuna göre, yine manyetik alanla ayırma, manyetik özelliklere sahip vargel sisteminde ayırma olabilir. Yine sıvılaştırarak ayırma da kullanılabilir ama sıvılaştırarak ayırma genelde çok maliyetli olduğundan dolayı arkadaşlar çok tercih edilen bir yöntem değildir. Burada yüzdürme, manyetik alanla ayırma, bunlar maliyetleri oldukça düşük. Bunlar tercih ediliyor ama diğerleri de cevherin durumuna göre kullanılabilir. Flotasyon işleminde tabii ki minerale hidrofobik özellik kazandırmak için bir köpük kullanıcı, köpük oluşturucu madde kullanılır. Tabii ki burada hazırladığımız, yani gangın ayrılacak madde mi yoksa cevherin mi ayrılması bizim için daha önemlidir. Yani sıvının yüzeyine o mu çıkacak, sıvının yüzeyinin altında cevher mi kalacak? Slide'da görüldüğü gibi İstenmeyen maddenin, partiküllerin karışımın üst yüzeyine göre çıkacak şekilde hazırlanmış bir flotasyon sistemini görüyoruz. Ve buna göre bir hidrofobik özellik kazandıracak bir köpük oluşturucu madde kullanılmıştır arkadaşlar. Bu sayede maddenin hidrofil veya hidrofob kısmı köpüğe yapışarak arkadaşlar köpüğün tabii ki yoğunluğu da daha düştüğü için sıvının yüzeyine doğru çıkıyor. Bunun için şurada da görüldüğü gibi bir hava pompası kullanılır. Hava pompası sayesinde arkadaşlar burada bir sıvının içerisine hava pompalanarak bir köpük oluşumu sağlanır. İstenmeyen madde bu köpüklere yapışarak sıvının üst yüzeyine çıkar. Bu köpük daha sonra buradan alınarak altta kalan maddeye yine çeşitli süzme, yıkama işlemlerinden de geçirilerek başlangıçta da söylediğimiz zenginleştirme işlemi, yani saflık oranının artırılma işlemi gerçekleştirilmiş olur. Slaytta yine bir zenginleştirme tankı yani görülüyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar burada hatta bir karıştırma düzeneği de kullanılıyor. Bu şekilde istenmeyen madde yavaş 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 yukarıya çıkartılarak arkadaşlar bu şekilde şu anda burada gözükmüyor da tankın diğer tarafında tahliye kanallarından bu madde alınır. Bizim için önemli olan madde yani zenginleştirilmiş cevher de diğer tahliye kanallarından alınır. Bu işlem genelde bakırın, çinkonun ve kurşunun cevherlerine uygulanır arkadaşlar. Slaytta gerçi biz altın için de ifade etmişiz ama genelde uygulanan maliyet açısından bakıldığı zaman bakır, çinko ve kurşun ön plana çıkmaktadır. Üçüncü adımımızda cevheri metale çevirirken üçüncü adımımızda kullandığımız adımda arkadaşlar kavurma. Kavurma isminden de rahatlıkla anlaşılacağı gibi bol hava ile ısıtılarak yapılan bir işlem, maliyetli bir işlemdir arkadaşlar. Sülfürlerin, burası önemli, sülfür ve karbonatların oksidine dönüştürülmesi sırasında kullanılan bir yöntemdir. Slayttaki örnekler üzerinden gidecek olursak görüldüğü gibi çinko sülfür cevheri alınmış, bol hava ile oksijenle tepkimeye sokularak çinko oksit elde edilmiş. Artık çinko oksit elde edildikten sonra bu oksidin arkadaşlar ortamdan uzaklaştırılması, yani oksijenin oradan alınması gayet kolay. Tabii kavurma işlemi sırasında sülfürlü cevherlere uygulandığı için SO2 gazı, yani kükürt dioksit gazı da açığa çıkmakta. Kükürt dioksit gazı arkadaşlar çok rahatlıkla sülfürik asite dönüşüp hava kirliliğine sebep olabilir. O yüzden bu tür işlemleri yapan fabrikalarda ya da endüstri kuruluşlarında çevre kirliliğinin oluşmaması için çok ciddi filtrasyon sistemleri vardır. Bu filtreler önemlidir. Yoksa çevredeki canlı yaşamına oldukça tehlikeli durumlar oluşturabilir. Sülfürlü cevherlerden kükürdü uzaklaştırmak için bu yöntem kullanılır. Bunu az önce ifade etmiştik. Bazen arkadaşlar örneğin civa 2 sülfür bileşiğinde, yani HGS bileşiğinde de görüldüğü gibi kavurma esnasında bile bazen metalin ayrılma durumu da ortaya çıkıyor. Görüldüğü gibi yine kükürt dioksit açığa çıkmış. Bu sırada civa, saf haldeki sıvı civa da elde edilmiş.
İndirgenme metoduyla son basamağımız olan indirgenme metoduyla devam ediyoruz. İndirgenme metodunda arkadaşlar artık bunun da kendi içerisinde çeşitli yöntemleri var. İşte slaytta da görüldüğü gibi ısıtma ile indirgenme olabilir, karbon veya hidrojenle indirgenme olabilir, daha aktif metalle yer değiştirme tepkimesi verecek şekilde olabilir veya en son metodumuz elektrolizle indirgenme de gerçekleşebilir. Burada cevherin durumuna göre arkadaşlar olayı değerlendirmemiz gerekiyor. Öncelikle metaller bileşiklerinde pozitif değerliklidir. Yani sonuçta burada nikelde, işte zirkonyumda, demirde pozitif değerlikli bir durumda. Bunu metal hale çevirmek demek, onun tekrar verdiği elektronları ona vererek nikelin örneğin burada işte ya da zirkonyum buradaki artı 4'ten işte tekrar sıfıra, nikelin işte artı 2'den sıfıra indirgenmesini, demirin artı 2'den tekrar sıfıra indirgenmesini sağlayacağız. Bunun için arkadaşlar ısıtma işlemi kullanılabiliyor. Isıtma işleminin buradaki teknikteki ismi pirolizdir. Yani metalurji mühendisleri, yani metal eldesiyle ilgilenen, metallerle ilgilenen mühendisler bunu piroliz olarak, yani termal bozulma olarak isimlendirmişlerdir. Metal oksitler yüksek sıcaklıklarda pirolize uğradıklarında serbest hale indirgeniyorlar. Görüldüğü gibi arkadaşlar demir 2 oksidi ısıttığımız zaman serbest halde demiri elde edebiliyoruz. Ya da zirkonyumun iyotlu olan bu bileşiğini 1920 derece civarında ısıttığımız zaman zirkonyum metalini rahatlıkla elde edebiliyoruz. Yalnız indirgenme işlemlerine dikkat edilmesi gereken bir durumda arkadaşlar, İşlem direkt uygulanırken mineraller bazen başka bir minerale de dönüşebilirler arkadaşlar. Böyle bir durumda söz konusudur. Çünkü orada ortamdaki sıcaklık çok yüksektir. Örneğin ısıtmayla yapıyorsak. Tabii ki sistemde yüksek sıcaklıklarda sistemler genelde reaksiyona açık pozisyondadır. Dolayısıyla yeterli ortam hazırlanamamışsa başka reaksiyonlar da gerçekleşebilir. Yine şunu ifade etmekte fayda var. Tepkimede görüldüğü gibi arkadaşlar bazı tepkimeler tersinir. Son tepkimede görüldüğü gibi. İleri yönde gerçekleşmesi için sıcaklığın 750 derece olması gerekiyor ama tepkimeyi geri yönde de gerçekleştirebiliyoruz. Bu tür tepkimeler dersin başında da ifade etmiştim, konunun başında da ifade etmiştim. Genelde çok ekonomik değildir. Yüksek sıcaklık oluşturmak için oldukça yüksek maliyetler ortaya çıkar. Karbon ve hidrojenle indirgenme yine kullanılan bir indirgenme türüdür arkadaşlar. Örneğin wolfram oksidi görüyorum. Bunu hidrojenle görüldüğü gibi artı 6 değerliğinden sıfıra rahatlıkla indirgiyorum. Yine molibdenin oksidi var. Burada da molibden artı 6'dan görüldüğü gibi sıfıra indirgenerek saf metaller, wolfram metali, molibden metali, yine demiri de kok yani karbonla indirgeyerek arkadaşlar. Bu sırada karbonu da yükseltgendiğine dikkat ediniz. Buradan da artı 2'den demir sıfıra indirgenmiş. İndirgenerek arkadaşlar cevherleri rahatlıkla elemental hale, saf hale çevirebiliyoruz.
Yine karşımıza çıkan başka bir indirgenme yöntemi de aktif metalle indirgenme. Bunu reaksiyonlar ünitesinde de arkadaşlar ifade etmiştik. Yani yer değiştirme tepkimesi sayesinde daha aktif metal daha pasif metalin yerine geçerek onun oksidini veya sülfürlü bileşiğini oluştururken diğer metal de elementel olarak açığa çıkar. Örneğin krom oksidi görüyorum. Görüldüğü gibi burada krom 3 oksitteki krom arkadaşlar artı 3 yüklü bir bileşik halinde. Daha aktif alüminyum gelmiş. Alüminyumla oksijen arasında alüminyum oksit bileşiği oluşurken krom da serbest halde açığa çıkmış. Krom metali de açığa çıkmış. Kullandığımız yine diğer bir yöntemde indirgenme ile ilgili olarak elektrolizdir arkadaşlar. Yani elektrolizle ilgili daha önce elektrokimya ünitesinde detaylı, işlemli, hesaplı konu anlatımını yapmıştık. Burada kısaca şöyle söyleyebiliriz. Özellikle çok aktif ve metal ve ametaller kendilerinden daha arkadaşlar aktif metal ya da ametal olmaması durumunda yükseltgenme ve indirgenme ile elde edilemezler. Bu durumda elektrik enerjisiyle indirgenme işlemini gerçekleştirebiliriz. Örneğin sodyum klorür sıvısında sodyum artı klor eksi değerlikli. Katyonlar katota, anyonlar anota giderek ki anotta yükseltgenme gördüğünüz gibi eksi 1'den 0'a yükseltgenmiş, artı 1'den de 0'a indirgenmiş. Bu şekilde arkadaşlar bir redoks tepkimesi gerçekleşerek yükseltgenme yarı tepkimesi ve indirgenme yarı tepkimesi gerçekleşerek yine sodyum metalini açığa çıkarabiliyoruz. Elektroliz işlemi çoğunlukla oksit ve halojenürlere uygulanır. Bunu bir kez daha ifade ediyorum. Elektrokimya ünitesinde bunu detaylı bir şekilde göstermiştik, ifade etmiştik. Hatta orada anot ve katota birden fazla element, yani anyon veya katyon gittiğinde de sıralamanın nasıl olacağı hakkında çeşitli sunumlarda da bulunmuştuk. Konuyla ilgili çeşitli örneklerimiz var. Şimdi sırasıyla bunları çözelim. Birinci örneğimiz. Homojen yapılı, çoğunlukla katı olan, doğada düzenli atomik yapıda ve belirli kimyasal bileşimde bulunan maddelerin adı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar tanım, mineralin tanımı. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği mineral. Gang istenmeyen maddeler topluluğuydu. Maden zaten bu işin genel ismi. Cevher arkadaşlar maliyet açısından bu mineralleri çıkartmaya değecek kadar miktarı olduğu zaman verilen isimdi. Zaten cevher ve filiz de aynı isimlerdi. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Başka bir örnek, cevherlerden metal elde etme sürecindeki bazı olaylar ve karşısında verilen işlemlerden hangileri doğrudur? Zenginleştirme flotasyon işlemiyle gerçekleştirilebiliyordu. Birkaç tane zenginleştirme işlemimiz vardı ama flotasyon bunlardan biriydi. Birinci öncüldeki ifade doğru. Kavurma, kalsinasyon. Evet, kavurarak arkadaşlar çeşitli karbonatlara çevirme işlemi, yani oksijenle tepkimeye sokarak karbonatları ortamdan alarak kalsiyum karbonata çevirerek o metali açığa çıkartma işlemi olabilir. Dolayısıyla kavurma yani kalsinasyona örnek olarak verilir. Gangın uzaklaştırılması kırma ve öğütme ile yapılabilir. Zaten cevherlerden metal elde etmedeki ilk yöntemimiz de gangın uzaklaştırılmasıydı. Sonra zenginleştirmeydi, sonra da kavurmaydı. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 3.
Başka bir örnek. Aşağıdakilerden hangisi cevherlerden metal elde etme süreçlerinden değildir? A seçeneğinde kırma öğütme birinci seçeneğimiz yaptığımız işlem. Kavurma yine uyguladığımız yöntemlerden biri. Zenginleştirme yine uyguladığımız ikinci işlemdi. Kavurma üçüncü işlemdi. İndirgeme de dördüncü işlemdi. Buradaki işleme ile ifade edilen süreç arkadaşlar cevherlerden metal elde etme süreçlerinden biri değil. Doğru cevabımız C seçeneği. Başka bir örnek, aşağıdaki minerallerden hangisinin formülü yanlış olarak verilmiştir? Magnezit, magnezyumun karbonatlı bileşiğiydi, ifade doğru. Stronsiyonit ise yine stronsiyumun karbonatlı bileşiği doğru. Kalsit, görüldüğü gibi arkadaşlar bu son andaki, son hecedeki it kelimesi, yani magnezit, stronsiyonit, kalsit genelde arkadaşlar karbonatlı bileşikleri ifade eder. Tabii ki E seçeneğinde olduğu gibi çok özel bir şey ismi olmadığı sürece. Barit, baryumun sülfatlı bileşiğidir. Güherçile ise arkadaşlar potasyum nitrat olmalıydı. Bu baryum karbonat. Bu arkadaşlar baryumun bir karbonatlı bileşiği, ismi güherçile değil. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği. Başka bir örnek. Aşağıdakilerden hangisinin adı yanlıştır? Bakır arkadaşlar 2 sülfat pentahidrat ismi verilmiş. Göztaşı özel adıdır, doğru. Kalsiyum sülfat bileşiği 2 hidrat su içerdiği zaman alçı taşı olmaktadır, ifade doğru. Demir 2 sülfür bileşiği, daha doğrusu FS2 bileşiği arkadaşlar pirit olarak özel ismi vardır, doğru. Potasyum nitrat az önceki soruda söylemiştik. Güherçile özel ismiyle anılır, doğrudur. Fe3O4 hematit değil manyetit olmalıydı. Fe2O3 hematit ismiyle karşımıza çıkar. Yine doğru cevabımız E seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek, aşağıdakilerden hangisi bir mineral türü değildir? Silikatlar, soy metaller, sülfürler ve oksitler mineraldir. Yer kabuğunda bulunur. Zaten minerallerin arkadaşlar ana maddesi elde edildiği yer litosfer, yani yer kabuğuydu. Soy gazların bu grupta yeri yoktur arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek, minerallerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Organik bileşiklerdir. Mineraller öncelikle arkadaşlar organik bileşik değildir. Organik bileşikler karbon ve hidrojen içeren apayrı bir türü olan gruptur. Homojen yapıya sahiptirler. Mineraller homojen yapıya sahip ve formüllerle gösterilirler. İfade doğrudur. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği 2 ve 3.